Genel izleyici için uygundur.
C N N Türk ekranlarından Yaşama Dair programından herkese merhaba. Ben Avukat Nehir Kılıç. Bildiğiniz üzere geçen programlarımızda bebeklerin organik beslenmesinden bahsetmiştik. Bu konuyla ilgili koronavirüsüyle mücadele ettiğimiz şu son günlerde çok fazla soru aldık ve çok da dikkat çektiği için yetişkinlere ilişkin de organik ürünlerden ve e, organik beslenmeden bahsetmek istiyoruz. Bu sebeple kurucu ve yazar Hatice Ural'ı davet ettik. Hatice Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Nasılsınız?
Teşekkürler, siz nasılsınız?
Bizler de iyiyiz demek adet olmuş.
İyi olmaya çalışıyoruz.
İyi olmaya çalışıyoruz. Şimdi Hatice Hanım, sizinle çok güzel bebek beslenmesi, organik beslenme hakkında konuştuk. Ancak son günlerde yetişkinlerin de organik beslenmesi ve bağışıklığı güçlendirmek için neler yapabiliriz? Bunun çok gündemde ve çok fazla soru aldık. Bununla ilgili neler söylemek istersiniz? Yetişkinlere organik ürünler var mıdır? Ne, organik beslenmesi nasıl olmalıdır yetişkinlerin? Bunlarla ilgili sizin fikirlerinizi alalım.
Hı hı. Aslında şöyle, bütün ürünler yetişkinlere göre ama öncelik çocuklara olduğu için akılda hep böyle bir tık hani çocuklarımıza daha çok önem gösteriyoruz diye bir algı var. Aslında herkese, bütün anne babalara, bütün çocuklara özgü bir şey. Ve buradaki asıl bu koronavirüs durumundan dolayı e, hijyene çok fazla önem veriliyor. Hijyene önem vermekte de e, bütün yapılan paketlerdeki hijyen ve e, dezenfektan çok fazla bir, bir tık daha değil, çok çok fazla arttı. Çünkü kapınıza gelene kadar içi ne, neyle karşılaşacak, nerelere değdi gibi bir sürü akılda soru işareti kalabiliyor. İşte bu durumda içerisinin tamamen temiz ve dezenfekte olduğundan emin olabiliyoruz.
Evet, içerisinin e, dezenfektanına emin oluyoruz. Bu e-ticaret. Sizinle bahsetmiştik daha önceki programımızda da.
Hı hı, evet.
E-ticaret üzerinden e, organik ürünler, beslenme ve diğer organik ürünler e, satışları yapılıyor bildiğimiz üzere.
Hepsini. Hı hı.
Bunların evet kargo eve geldiğinde hepimiz bir telaş içerisinde oluyoruz. Diyoruz ki bu kargo geldi ancak dezenfekte edildi mi, hijyenik ortamlarda mı kargolandı vesaire. Bunun bir çözümü var mıdır sizde? Yani bunu çözebilecek bir sistem var mıdır?
Tabii ki var ve hatta daha da e, buna olanak sağlıyoruz. Diyelim ki siz bir kargo verdiniz ve bu kargonun nerelerden geldiğini bilmiyorsunuz. Ama bizler paket yapılana kadar içerine bir sürü dezenfekte ediliyor. Dezenfekte edilmesinden e, incelemelerden geçiyor. Yani bakıldı mı, dezenfekte edildi mi ona göre koliler kapanıyor. Sizin kar- kapınıza kargo geldi.
Eldivenlerinizi giyiyorsunuz, kapıda kolinizi açıyorsunuz ve o koliyi orada bırakıyorsunuz, eldivenleri de içine atıyorsunuz. İçindeki bütün ürünler hijyenik olduğu için evinize artık alabilirsiniz. Burada soru işareti tamamen ortadan zaten kalkıyor. Yani içerisindeki bütün ürünler kafanızda bir soru işareti kalmadan hijyenli bir şekilde evin içine alabiliyorsunuz.
Evet, hijyen bir şekilde alabiliyoruz.
Hı hı.
Yani bu şekilde evimize gelen kargoları tereddütsüz alabiliriz.
Hı hı.
Çünkü mesela sanal ortamlarda verilen siparişler, e-ticaret üzerinden verilen siparişlerde hep hepimiz tedirginiz şu anda.
Kesinlikle. Gönderdiğimiz ya da gönderilen, alınan bütün ürünler kapıya geldiğinde acaba neyle karşılaşacağım korkusu var. Acaba kimin elleri değdi? Acaba nereye değdi algısı var. İşte bu yüzden bütün dezenfekte sistemi yapıldığında akıldaki soru işaretleri tamamen kalkıyor ortadan.
Kalkmış oluyor. Evet. Peki bu organik beslenme, işte bebekler ve yetişkinler dedik. Nereden geldi bu fikir aklınıza? Nasıl bir süreç geçirdiniz bu aşamaya gelene kadar?
Hı hı.
Kitaplar yazdınız, onun dışında başka çalışmalarınız da var.
Hı hı. Aslında bir ihtiyaçtan doğuyor her şey. E, oğlumla birlikte ek gıdaya başladık.
Hı hı.
Neler yapabilirim, neler sevdirebilirim bir anı bırakmak istedim. Daha sonra mutfağı ve sağlıklı yaşamı sevdiğim için her gün bir tarif yaptım. Atıyorum köfte yemiyor, köfteyi nasıl sevdirebilirim? Ya da yumurta yemiyor, yumurtayı neyin içine koyarsam da daha güzel yiyebilir. Ya da bir sebze yemiyor, ben bu sebzeyi nasıl sevdirebilirim? Her gün böyle aşamalı yeni yeni tarifler ortaya çıktı. E, hepsi de kendi tarafıma ait olduğu için birden çok fazla tarifler ortaya çıkınca da ben bunu kitaba dönüştürmek istedim. Hem oğluma hatıra kalsın, ileride neler yapmış annem bana desin diye hepsini bir kitapta buluşturdum.
Evet, peki organik dediğimizde, organik gıda dediğimizde daha doğrusu bazen aklımıza lezzetsiz gıdalar geliyor.
Hı hı.
Şimdi kitabınızdaki tarifleri ben denemedim, bilmiyorum.
Evet.
Ama mutlaka ki lezzetli ki bu kadar başarı kazandınız diye düşünüyorum.
Hı hı.
Organik şeyler lezzetsiz midir? Böyle bir hani önyargı da var toplumda.
Aslında daha da lezzetli. Çünkü içeriği temiz olunca o tadı, o lezzeti alabiliyorsunuz.
Hı hı.
Ee, yani, e, hepsinin içerisinde tertemiz olduğu için o lezzet de hemen fark ediliyor. Ben de işte o yüzden hepsi tertemiz olsun, sağlıklı olsun, organik olsun diye. E, yani kitap bir de şey sormuştunuz sanırım. Hepsi lezzetli mi diye. Evet.
Evet, çünkü bir de bebek beslenmesi biliyorsunuz, bebekler ek gıdaya geçtiğinde anneler, babalar, daha çok anneler zorlu bir süreç yaşıyoruz ek gıdaya alıştırmakta.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Hani lezzetli olmalı, bebeğin damak zevkine uymalı ki kolay ilerleyelim.
Hı hı. Evet.
Sizin kitabınızdaki tarifler nasıl? Hani bunu
Doğru. Normalde mesela anneler böyle bir püre yapıyor. Aa, çok tatsızmış çünkü şeker yok, tuz yok, hiçbir şey yok. Hemen, e, kalanı mesela çöpe atılabiliyor. Aksine ben de hepsi denenmiş olduğu için ve damak zevkine uygun olduğu için daha da çok anneye ulaştığımız için ve herkes de böyle geri dönüşlerde muhteşem olduğu için çok çok seviliyor. Hepsi gerçekten, yani buna tamamen, e, samimiyetimle söylüyorum. Hepsi çok çok lezzetli. Hepsi anneler tarafından denenmişler. Çok güzel yorumlar alınan tarifler.
çok güzel yorumlar alınan tarifler. Peki sizden şunu merak ediyorum bir de.
Hı hı.
Kitaplarınız var, aynı zamanda da bir takım çalışmalarınız var.
Hı hı.
En çok nasıl sorularla karşılaşıyorsunuz? Ne soruyorlar size? Mesela bebek, organik bebek beslenmesinde.
Hı hı.
E, nedir tedirginlikler ya da nedir talepler size? Bunlardan bahsetmek istiyorum.
Şöyle, öncelikle e, annelerle aramda güzel bir bağ var, güzel bir güven ilişkisi var. Aslında sormak istedikleri e, güvende, güvenden öte hani böyle içeriği temiz mi den kastım bunu bulabilmek ne kadar kolay ya da zor onu soruyorlar.
Hı hı.
Yani ben bir ürüne ulaşmak istiyorum. Bunu nereden bulabilirim sorusunun zaten cevabını verdiğimiz için ama içerisinin kısmı da bende olduğu için güvenle rahatla alabiliyorlar. Onun dışındaki sordukları sorularda hep bir yardım oluyor. Yani bir yerde tıkanıyor anneler. Atıyorum bir şey yediremiyor ama insanlar bir hani bir tecrübe bekliyor anneler. Siz başınıza bir tecrübe geldi ve bunu bir anneyle paylaştığınızda bir tecrübe paylaşınca mutlu oluyorlar. Bana genelde tecrübelerimi soruyorlar. Bunda yardım istiyorlar. Hani atıyorum e, bebeğimi daha kolay nasıl sebzeyi sevdirebilirim? Siz nasıl bunu başardınız? Siz bunu nasıl aştınız gibi sorular soruluyor.
Evet, bunlara da herhalde siz bu tecrübelerinizde güzel güzel cevaplar veriyorsunuz diye düşünüyorum.
Kesinlikle yardımcı olmaya çalışıyorum ve hepsine de dönmeye çalışıyorum.
Dönmeye çalışıyorsunuz.
Hı hı.
Evet. Peki organik beslenme dediğimiz zaman, bu organik beslenmeye bugünden itibaren başlarsak bunun bir faydasını göreceğiz. Ama tabii ki bebeklik döneminden başlarsak çok daha faydalı olacak, değil mi?
Hı hı. Kendimde zaten gördüğüm için mesela çok fazla hiç hastalanmam. Yani çok çok nadir hastalarım. Oğlumda da bunu gördüğüm için ben buna kesinlikle inanıyorum. Bağışıklık güçlendiricilere ne kadar erken başlarsak bunun faydasını vücut gerçekten size bir sinyal olarak veriyor. Artık vücudunuz da buna alıştığı için tamamen metabolizmanın, e, metabolizmamız e, savaşıyor ve diyor ki artık e, çok fazla hastalıkları kabul etmiyor bünye.
Evet ve her zaman da organik ürünlere ulaşmak da mümkün olduğu için herhalde ileriki süreçlerde de e, temini kolay olacağından organik beslenmeye başlamak bebeklik çağından çok önemli diye düşünüyorum.
Hı hı. Evet, çok kolay artık. Çok önemli. Hı hı.
Kurucu ve yazar Hatice Ural'la beraberdik. Hatice Hanım, çok teşekkür ediyorum.
Ben de çok teşekkür ederim.
Ebeveynlere, bizlere, çocuklara, yetişkinlere çok değerli bilgiler aktardınız. Çok sağ olun.
Teşekkürler.
Efendim, Yaşama Dair programının sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Mutlu günler diliyorum.